Evet, Google artık hayatımızın vazgeçilmezi oldu. Artık ben Google'ı önemsemiyorum, Google'ı ciddiye almıyorum diyerek e, ne e-ticaret sektöründe var olabilirsiniz ne de internetten bulunarak yapılan bir iş modelinde hayatta kalabilirsiniz. Google Taxonomy'de Google'ın kendi ürettiği bir e, model. Bu model şu anlama geliyor. E, dünyadaki tüm ürünleri Google kendi içerisinde bir kategorize etmiş. E, bu kategorize etme sayesinde her ürünün hangi kategoride olduğunun farkında oluyor. E, siz e-ticaret sitenizde buna uygun bir altyapınız varsa, böyle bir entegrasyon gerçekleştirmişseniz o zaman e, sayfanızda bu içerikleri doğru bir şekilde giriyorsunuz. E, Google'da sayfanızı taradığı zaman bu bilgileri sizden alıyor. E, bu sayede de o ilişkili kategoriyle alakalı bir arama yapıldığında sizin e-ticaret sayfanızın ürünlerinin getirilmesini sağlıyor. Bu önümüzdeki günlerde çok çok daha ön plana çıkacak gibi görünüyor. Dolayısıyla eğer bir e-ticaret yazılımı tercih edecekseniz Google Taxonomy özelliğinin olduğu bir e-ticaret yazılımı tercih etmenizde büyük fayda var.